Ay kızım bana mektup göndermiş.
Gideyim de evde okuyayım.
Oy, bir kalp de koymuş. Bana mektup göndermiş. Ben de kızıma bir tane mektup yazdım. Tamam. Kızım da gelip mektubumu alır inşallah. Tamam. Bakayım benim kızım bana ne yazmış.
Hem kimden yardım alacağımızı da biliyorum ben.
Hmm. Ha, adını yazmış. Tamam. Hmm. Vay. Neler yazmış acaba bu kalp bu mektupta? Ev çizmiş. Yıldız adını yazmış. Hmm.
Babam bana mektup yazmış. Vay, eve gideyim de okuyayım.
Hmm. Kalp. Sevgili kızım.
Öykü Mina. Sevgili kızım, seni koronavirüsten dolayı çok özledim. Eminim sen de tavuklarını yem vermek için heyecanlanıyorsundur. Seni ne kadar özledim. Ziyarete inşallah gelirsin. Mektubumu almadın ama inşallah alırdın. Ben geldim, mektubunu aldım, okudum. Seni de beğendim. Arkamdan dönünce inşallah sen de benim mektubumu alırsın Öykü Mina. Sevgili Öykü Mina, seni çok seviyorum. Sen de beni özlediysen seni görmeye gelirdim. Söylediğin gibi telefonda beni özledin diye ben seni özledim. Sevgiler Mina. Hemen bunu koymam gerekiyor. Ama dur bir dakika. Okuduğum için
Sen bir tane mektup yazıp göndereceksin.
bir şey yazmam gerekiyor. Neydi?
Küçük kız, kim sana mektup göndermiş?
Babam göndermiş ama şimdi İstanbul'da yazmam gerekiyor. Dur dakika.
Tamam, sen de mektup mu göndereceksin o? Tamam.
Birazdan yemeğimi gönderirsin sen, tamam mı?
Tamam.
Neydi?
Çok mu özledin babanı?
Hı?
Tamam. Babanın adı ne?
Yılmaz
Soyadı yok mu Yılmaz'ın?
Işık.
Tamam. Sen babana mektup mu gönderdin?
Evet. Ben de şimdi ona mektup gönderiyorum.
Şu bir tane daha göndereceksin.
Tamam.
Kalp çizmişsin, gördüm.
Ay. Bunu da çizdim. Şimdi babama hemen gitmem gerekiyor.
Tamam.
Babam da eşyalar alır buradan.
Tamam.
Ay kızım bana mektup göndermiş. Sevgili babacığım. Mektubunu aldım ve çok duygulandım. Seni çok özledim babacığım. En kısa zamanda yanına gelirim. Eğer beni özlediysen bir mektup daha yaz. Kızın Öykü Mina. Öpüyorum. Çok duygulandım. Şimdi ben bir tane mektup göndereceğim kızıma. Yeni mektubumu gönderiyorum. Yeni mektubumu az zarfa koydum. Ve postaya verdim. Yeni mektubumu gönderdim. Aradan bir hafta geçti.
Şimdi babam da bana mektup göndermişti. Hemen gideyim. Aa, bir tane daha mektup. Aa, bayılacağım. İkinci mektubum geldi benim. Hemen eve gideyim de okuyayım. Bakalım bakalım. Sevgiler Öykü Mina. Sen de beni özlemişsindir. Mektubunu okudum. Çok güzelmiş. Hem de çok duygulandım. Eğer ziyarete gitmek için sen de beni özlemelisin. Sevgiler Öykü Mina. <gasps> Ay Allah, çıldıracağım ben. Çıldıracağım, çıldıracağım, çıldıracağım.
Küçük kız hayırdır ne oldu?
Dur dakika, şimdi yemeğimi getirme.
Tamam.
Bir dakika.
Babana mektup mu yazacaksın yine?
Evet.
Tamam kızım.
Allah, ne?